Elder Scrolls evrenindeki Daedric Prenslerin her biri varoluşun farklı bir yönünü temsil eder. Bazıları ihtişamlı, bazıları kurnaz, bazıları ise yıkıcıdır. Ancak içlerinden biri vardır ki onun alanı varlığın en çok yüz çevrilen, en çok bastırılan yönüdür. Çürüme, tiksinti, karanlıkta unutulmuş olan ve toplum dışına itilmişler. Namira bu varlığın ta kendisidir. Daedric Prensler arasında en sevilmeyen, en dışlanan ama belki de en insani korkulara dokunanlardan biridir. Onun adı bile birçok toplumda fısıltıyla anılır. Selam, ben Mastema. Beni hem Twitch hem YouTube'da LoveThyMonster kanallarımdan biliyor olabilirsiniz. Tanışmıyorsak da kendimi kısaca anlatayım. Twitch'te Elder Scrolls Online yayıncı takımındayım. Hem güncel haberler paylaştığım hem de yeni başlayanlara destek vermeye özen gösterdiğim yayınlarımda bol bol oyun kodları da dağıtıyorum. Twitch'te yayınlar salı günleri Türkçe, cuma günleri İngilizcedir. Hem yayınlara hem de içerik özetlerine YouTube'daki iki kanalımdan da ulaşabilirsiniz. Linkler aşağıda. Ve şimdi LoveThyMonster adını seçerken düşündüğüm bazı şeylerin temelini paylaşan bir Daedric Prens ile başlıyoruz. Dışlananı, sevilmeyeni kendiyle barıştıran, biraz karanlık, biraz belalı Namira. Namira genellikle The Spirit Daedra yani ruhların Daedrası olarak anılır. Bu ünvan onun varoluşun fiziksel olmayan, görünmeyen, karanlık ve boşluk olarak algılanan yönleriyle olan ilişkisine işaret ediyor olabilir. Işığın ve yaratılışın parlaklığından ziyade her şeyin temelindeki şekilsiz, kadim karanlıkla bir bağ kurar. Onun ruhlarla olan bağı merhamet ya da kurtuluşla değil, unutuluş, yozlaşma ve çürüme ile ilgilidir. Onun alanı fiziksel olarak çürüyen bedenler, sosyal olarak dışlanmış insanlar ve ruhsal olarak kendini yok sayan varlıklarla ilgilidir. Namira, Elder Scrolls evreninde hem maddi hem manevi olarak dışlanan her şeyin koruyucusudur. Sadece böcekler ve sümüklü böcekler değil, aynı zamanda leş yiyiciler, mağara sakinleri ve karanlığa adapte olmuş tüm itici yaşam formları onun kutsallığı altındadır. Diğer Daedric prensler genellikle büyü, güç ve arzularla ilişkilendirilirken Namira tam tersine isteksizlik, tiksinti ve düşkünlükle bağdaştırılır. Onun varlığı hayattan kopmuş, toplumdan dışlanmış, estetikten uzak ve çirkin olan her şeyi kutsallaştırır. Bu nedenle onun inananları da genellikle diğerlerinden saklanan, gizli tarikatlar halinde yaşayan, toplumun sınırlarında gezinen bireylerden oluşur. Namira'nın Oblivion'daki diyarı Scuttling Void yani sürünen boşluk hakkında çok az bilgi bulunur. Çünkü diğer Daedric prenslerin aksine Namira'nın alemi keşfetmeye ya da tanımaya istek uyandıran bir yer değildir. Orası sürekli karanlık, nemli, çürüyen bir boşluk olarak tanımlanır. Işığın ve formun anlamsızlaştığı, her şeyin yavaşça tükendiği ve nihai hiçliğe karıştığı bir yer olduğu düşünülür. Bazı efsaneler bu alemin sonsuz bir lağım gibi göründüğünü ve içine girenlerin yavaşça benliklerini kaybederek unutulmaya mahkum olduklarını söyler.
Namira'yı çevreleyen en dikkat çekici unsurlardan biri onun yamyamlıkla olan bağlantısıdır. Yamyamlık, Tamriel'in birçok kültüründe en büyük tabu olarak kabul edilirken Namira bu davranışı kutsal bir ritüel olarak benimser. Ona ibadet edenler için bir başka ölümlünün etini yemek sadece bir gıda alımı değil, aynı zamanda çürümenin doğasına katılmanın, yaşam ve ölüm duygusunun en ham haliyle yüzleşmenin ve toplumun dayattığı tüm ahlaki sınırları reddetmenin bir yoludur. Bu, Bosmerlerin Yeşil Pakt çerçevesindeki ritüelistik yamyamlığından farklıdır. Namira'nınki daha çok bir tabu yıkma ve karanlığı kucaklama eylemidir. Skyrim'deki The Taste of Death görevi, Namira kültürünün bu yönünü detaylı bir şekilde ortaya koyar. Markarth yakınlarındaki mezarlıklarda gizlice toplanan tarikat üyeleri, ölü bedenler üzerinden Namira'ya ibadet eder. Oyuncu bu görevi takip ederse Namira'nın sesiyle birebir iletişime geçer ve ritüelin sonunda Namira'nın yüzüğü ödülünü alır. Bu yüzük, ölü bedenleri yemeye teşvik eden ve bu davranışı güçlendiren bir kutsal emanet olarak kabul edilir. Namira'ya adanmış tapınaklar genellikle terk edilmiş mağaralarda, yeraltı tünellerinde ya da mezarlıklarda kurulur. Onun simgeleri estetikten yoksun grotesk heykeller ve sembollerle doludur. Namira'nın kulları fiziksel görünümlerine dikkat etmezler. Aksine bedensel çürüme, pislik ve koku onlar için kutsal sayılır. Bu durum aynı zamanda toplumun güzellik ve temizlik standartlarına bilinçli bir başkaldırıdır. Kimileri derilerini parçalayıp açıkta bırakır, kimileri ise yemek artıklarını vücutlarına sürerek ritüellere katılır. Bu inanç biçimi yalnızca fiziksel anlamda değil, aynı zamanda ruhsal olarak da toplumun dışına itilmiş bireyleri kapsar. Akıl hastaları, suçlular, cüzzam gibi hastalıklara yakalananlar, evsizler, lanetliler ya da başka inançlar tarafından dışlanmış olanlar Namira'nın merhametine sığınanlar arasında yer alır. Onun inancı bir tür anti-din olarak işlev görür. Güzelliği, düzeni ve saflığı kutsayan diğer tanrıların aksine Namira tam anlamıyla her şeyin ötekisini kutsar. Namira'nın varlığı yalnızca korkunç ritüellerden ibaret değildir. O, aynı zamanda Elder Scrolls evreninde çirkinliğin estetiği olarak da yorumlanabilir. Onun inancı bir varlığın güzelliğini değil, hakikatını kutsar. Toplumun parlak yüzeyinin altındaki karanlığı, çürüyen veya görmezden gelinen gerçekliği temsil eder. Bu anlamda onun etki alanı aynı zamanda yanılsamanın ve yüzeyselliğin reddidir. Bu nedenle Namira'ya ibadet edenler, maskelerin, makyajların ve toplumsal beklentilerin ardındaki gerçek benliği ortaya koymayı amaçlar. Bazı filozoflar Namira'nın tanrılığını varlığın kabullenilmesi olarak tanımlar. İnsanlık genellikle görmezden gelmeyi seçtiği şeylerle yüzleştiğinde gerçek anlamda gelişir. Namira bu yüzleşmeyi zorla, acıyla ve çoğu zaman tiksintiyle sunar. Ama o tiksinti kendi doğamızın bastırılmış yönlerini açığa çıkarır. Doğal döngünün kaçınılmaz bir parçası olan çürüme ve ölüm, Namira'nın alanında korkulacak değil, kucaklanacak bir gerçekliktir. Onun ibadeti aslında inkar edilenle barışmanın en uç biçimidir.
Namira'nın ölümlülerle kurduğu ilişki klasik anlamda tapınılan tanrılarınkine benzemez. Onun lütfu ışık saçmaz, iyileştirmez, zenginlik sunmaz. Ancak onun dokunuşu bir tür içsel arınmaya veya daha doğrusu kişinin kendi karanlığını ve toplum tarafından reddedilen yönlerini kabullenmesine neden olabilir. Namira'nın sesini duyanlar genellikle toplum tarafından reddedilmiş ya da kendini bu dünyaya ait hissetmeyen bireylerdir. Oblivion'da geçen olaylarda takipçileri olan unutulmuşları Arkay rahiplerinin kurtarma çabalarından koruma görevi vermesi, onun kendi alanını Aedric ideallerden nasıl ayırdığını ve koruduğunu gösterir. O, takipçilerine acımaz ve onları oldukları gibi kabul eder. Bu yüzden onun inancı, başkalarının çürümüş gördüğü bireyler arasında yaygındır. Kimileri için bu bir sapkınlıkken, kimileri için özgürleştirici bir kabulleniştir. Özellikle Skyrim'deki tarikatın üyeleri gibi bazıları Namira'nın kendilerine yeni bir amaç verdiğini söyler. Zira o kimsenin istemediğini sahiplenir. Namira, Elsweyr'in kedi halkı Khajiitler arasında genellikle Namiira adıyla bilinir ve onların kozmolojisinde çok daha temel ve karanlık bir role sahiptir. Khajiit yaratılış mitlerine göre Namira, basit bir Daedric Prens olmaktan öte, Fadomai'nin Lorkhaj'ı doğurmak için kaçtığı büyük karanlığın ta kendisidir. Bu karanlık, Lorkhaj'ın kalbini doldurmuş ve onun kardeşlerini Nirni üzerinde kurulan yeni yurtta tuzağa düşürmesine neden olmuştur. Bu aldatmaca, Aedraların ölümlülerin dünyasına bağlanmalarının Khajiit perspektifinden bir açıklamasıdır. Khajiitlerin Ridatta öncesindeki eski metinleri, Lorkhaj'ın yaralı kalbinin Azura tarafından görüldüğünü ve içinde Namira'nın bir yozlaşma olarak yaşadığının fark edildiğini anlatır. Azura, Lorkhaj'ı bu karanlıktan arındırmak için onun kara kalbini söküp boşluğa atmış, ancak Lorkhaj bu süreçte ölmüştür. Namira'nın yozlaştırıcı özünü taşıyan bu sahte kalpten Lorkhaj'ın çarpıtılmış gölgesi olan ilk dro-m'Athra, yani kayıp veya yozlaşmış Khajiit ruhları doğmuştur. Bu nedenle Namira, Khajiit ruhlarının doğasındaki ikiliği ve ruhsal yozlaşmaya olan yatkınlığını temsil eder. Mitlerde daha sonra Ifver'in de Namira tarafından yozlaştırıldığı ve Nirni'yi öldürdüğü geçer. Bu köken hikayesi nedeniyle Khajiitler için Namira tapınacak bir varlık değil, yaşayanların düşmanı olan, sakınılması ve yatıştırılması gereken bir güçtür. O, ruhları Khajiit cenneti Lesweyr'e ulaştıran Khenarthi'nin tam zıttı olarak konumlanır. Namira, ruhları yozlaştırarak onları karanlık hizmetkarları olan dro-m'Athra'ya dönüştürür ve dünyanın ardındaki karanlığa sürükler. Zaman zaman Nirn'deki çatlaklardan sızan bu dro-m'Athra ruhları veya dev örümcekler ve Horvar gibi yaratıklar Namira'nın varlığının veya etkisinin fiziksel işaretleridir. Ayrıca ekinlere zarar veren çekirge ve sümüklü böcek gibi böceklerin anormal artışı da onun yozlaştırıcı gücünün yakında olduğunun bir alameti olarak kabul edilir.